Ege bölgesinin cazibe ve inovasyon merkezi Aydın'da geleceğin liderlerini yetiştiriyoruz. Sağlık Bilimleri Enstitüsü bin dokuz yüz doksan altı yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başlamış ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle kırk yedi anabilim dalında toplam yüz üç farklı öğretim programıyla öğrencilerimizin kariyer planlarına katkı sağlamaktadır. Enstitümüz bünyesinde Veteriner Fakültesinde on altı, Tıp Fakültesinde on, Hemşirelik Fakültesinde yedi, Sağlık Bilimleri Fakültesinde üç, Diş Hekimliği Fakültesinde iki, Spor Bilimleri Fakültesinde iki ve disiplinler arası olarak yedi ana bilim dalında otuz sekiz doktora, kırk dokuz yüksek lisans ve on altı tezsiz yüksek lisans programı ile eğitim öğretim faaliyetleri devam etmektedir. Enstitümüz alanında ulusal ve uluslararası düzeyde saygın, mesleğinde yetkin, bilimsel düşünceye sahip, çağdaş ve iletişime açık, insani değerlere saygılı, çevre bilinci olan, etik değerlere sahip, değişen dünya koşullarında topluma liderlik yapabilecek, kurum kültürü olan, topluma katkıda bulunmayı benimseyen, mezunları akademik ve araştırma çevrelerince kabul gören akademisyen ve uzmanlar yetiştirerek toplum yararına sunmayı görev edinmiş bir kurumdur. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, Türkiye'nin en çok tercih edilen ve öğrenci memnuniyet anketlerinde sürekli ilk sıralarda yer alarak geleceği güvenle karşılıyor. Üniversitemiz Avrupa Üniversiteler Birliği üyesi olup küresel ölçekte rekabetçi bir üniversite modeline ulaşmayı hedefliyor ve bilgiye, ürüne, teknolojiye ve hizmete dönüştürmek için bir misyon üstleniyor. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, güçlü öğretim üyesi kadrosu, modern teknolojiyle donatılmış laboratuvarları, üniversite sanayi ve üniversite teknokent işbirlikleri, geniş sanat ve spor alanları, öğrencilere yönelik zengin sosyal imkanları, yurt içi ve yurt dışı üniversitelerle yapılan değişim programları ve düzenlenen konferanslar, panel ve söyleşilerle öğrencilerin gelişimine katkı sağlamaktadır. Geçmişine ve köklü eğitim öğretim geleneğine sahip olan Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, Ege bölgesinin yeni bilim ve cazibe merkezlerinden biri olarak öğrencileri bekliyor. ADÜ, Senin Başarı Hikayen.
ADÜ, Senin Başarı Hikayen.